Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tayfun Kazancı. Benimle olanın şansa ihtiyacı yoktur arkadaşlar. Bunu ben size daha önce de söylemiştim. Bugün sizlere vermiş olduğum 240 oranlık kupon geldi arkadaşlar. Hep beraber kontrol sağlayalım arkadaşlar. Parayı çekmiş olanlar görmüştür zaten.
Üstümde hep bakışları, cesedine tükürecek
Çekemeyen arkadaşlara da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bahis geçmişimizden hemen kontrolü sağlıyoruz.
Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, maçlarımız sonuçlandı ve kazandı.
Para delileri,
Toplamda arkadaşlar 240.000 TL'yi resmi İş Bankası hesabıma aktardım arkadaşlar.
giremez mahalleme televizyon ünlüleri. Diktim ilham perisini, beyinleri penisleri, yakıyoruz gemileri, rehin alıyoruz içeri.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, İş Bankası hesabımı şeffaf bir şekilde sizinle paylaşıyorum.
Ara ara polisi, çözülür o kara resim kara kara düşünün sizden hızlı yeni nesil.
240.000 TL hesabıma aktarıldı arkadaşlar.
Senin için benim sesim, düşün ki bizimlesin.
Benimle olanın şansa ihtiyacı yoktur arkadaşlar. Bunu tekrar ediyorum.
Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin peşin.
Kazanamayan arkadaşlar, yetişemeyen arkadaşlar için de yarın bir kere daha maçları paylaşacağım arkadaşlar. Benimle olanın şansa ihtiyacı yoktur. Yarın saat 1 gibi maçları SMS olarak atacağım arkadaşlar. Şimdiden kazanan herkese iyi harcamalar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.